Evet, yeni hedef Grönland. A B D ile Avrupa'nın bilek güreşi. Trump'ın gözünü diktiği Grönland'da A B D ile Avrupa arasında gerilim artırdı. Avrupa Birliği ülkeler hem Trump'ı provoke etmemeye hem de Danimarka'nın toprak bütününe destek vermeye çalışıyor. Beyaz Saray'da dün yapılan açıklamada ulusal güvenlik meselesi olduğunu, asker operasyonu masada olduğunu söyledi. Yani Danimarka ile Amerika karşı karşıya geliyor şimdi. Ama şey diyor ki Avrupa, NATO diyor yönetsin biz de olalım. Amerika reddediyor. Şimdi Amerika'nın menfaatine çıkarına olunca ortada NATO yok. Şimdi Avrupalı liderler de buna itiraz ediyor. Amerikan çıkar olunca diyor kimseyi bulamıyoruz. NATO'nun ondan sonra genel sekreteri Rutte de ortada yok. Arıyorlar, bir haftadır bulamıyorlar onu da. Yani özellikle Birleşmiş Milletler, değil mi? Birleşmiş Milletler, NATO, Dünya Sağlık Örgütü, İslam İşbirliği Teşkilatı, bunlar hep Amerika'ya çalışır. Hep Amerika'nın organize ettiği işler bunlar. Organize işler. Amerika yapıyor bunu.